Asıl meseleye devam ediyoruz. Ekonomi konuşacağız kalan bölümde. Ekonomist Selçuk Geçer internet bağlantısıyla bu bölümde bizimle birlikte. Selçuk Bey iyi akşamlar. Teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için. Selçuk Bey geliyor mu sesim?
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Ee, şimdi bence Nebati ile başlayalım. Nurettin Nebati ile başlayalım. Bugün e, gençlerle alakalı bir toplantıda konuştu. Not almamışım ne olduğunu, o yüzden söyleyeyim.
TÜGİK, Antalya'da TÜGİK toplantısında.
TÜGİK neydi? Türkiye Genç İş Adamları falan öyle bir şeydi.
Bilmiyorum genç öyle bir şey herhalde. Evet.
Orada konuştu ve şöyle dedi Nurettin Nebati, bir dinleyelim.
Bu ülkede genç olmak, bu ülkede iş adamı olmak, iş kadını olmak o kadar tatlı ki, o kadar güzel ki kırk elli yılda dönüşümünü bekleyen ülkelerin yanında sekiz on yılda işin dönüşümünü bekleyen bir iş insanı olmak demek ne demek ya? Faiz ve kur odağında sığ bir alan içerisinde sıkışan Türkiye ekonomisini kurtardık elhamdülillah.
Türkiye Genç İş İnsanları Konfederasyonu toplantısıymış bu arada. Yakup gönderdi editörümüz. Ee, iki şey var burada. Türkiye, bu ülkede genç olmak o kadar tatlı ki, o kadar tatlı ki diyor Nurettin Nebati. Bir de diyor Türkiye ekonomisini kurtardık diyor. Şimdi bu ülkede genç olmak o kadar tatlı ki derken ne kadar e, genç işsizliği Serkan Bey?
Yüzde yirmi iki dar tanımlı genç işsizlik ama az önce de konuşuyorduk. Geniş tanımlı genç işsizlik yüzde otuzun üzerinde. Yani Türkiye'de her üç gençten biri işsiz.
yüzde otuz. O zaman işsiz olmak tatlı bir şey olsa gerek.
Ona göre öyle, evet. Evet.
Tabii bir de iş aramayı bırakan gençler var.
Tabii işte geniş tanımlı işsizliğe baktığımız zaman aslında o, evet, o, onu ona göre bakıyoruz.
Evet. İş aramayı bırakmışlar artık.
Yani ona göre düzelterek baktığımızda her üç genç, orada daha önemli olan Hüseyin Bey, genç kadınlarla genç erkeklerdeki işsizliği ayırdığımız zaman daha vahim bir tablo ortaya çıkıyor.
Umudunu kesmişler. Kesinlikle, kesinlikle.
Genç kadınlarda her iki genç kadından biri neredeyse işsiz.
Yüksek.
Evet,
Peki.
Orada çok daha yüksek.
yüzde elliye ulaşıyor.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
Aynı zamanda diyor ki bu ülkede iş kadını olmak, iş adamı olmak o kadar tatlı ki diyor.
Haklısınız.
Enflasyon yüzde elli dört, faiz yüzde on dört, dolar bilmem işte şu kadar on dört lira. Bu veriler böyleyken iş insanı olmak tatlı bir şey olabilir mi?
Evet. Şimdi e, Nurettin Nebati ile ilgili yorumum bugün <laughs> sosyal medyada da paylaştım. Nurettin Nebati Berat Albayrak'a yapılan haksızlıktır.
Ne demek o?
Yani Berat Albayrak'ın ahıdır yani. Ahı tutmuştur yani. Şimdi Berat Albayrak'ın fikirlerine, politikalarına katılmayabilirsiniz. Ama karşınızda en azından ne konuştuğuyla ilgili bir fikri olan bir Hazine ve Maliye Bakanı vardı. Şimdi az önce siz de rakamları verdiniz. Ben de şöyle bir ufak bir özetle isterseniz söyleyeyim. Bugün Türkiye'de yüzde elli dört TÜİK tüketici fiyatları enflasyonu var. yüzde elli beş. Yine TÜİK'e göre üretici fiyatları enflasyonumuz yüzde yüz beş. Biz dünyada yüz doksan üç ülke arasından enflasyonda yedinci sıradayız. Arjantin'i de geçtik. sekizdeydik. Arjantin'i de geçip yedinci olduk. Biz enflasyon liginde Surinam'la, Suriye'yle, Venezuela'yla, Sudan'la aynı listede olan bir ülkeyiz. Şimdi bunların hepsini bir alt alta koyalım. Biz kamu maliyesinde, devletin borçlarında borcun milli gelire oranı yüzde yirmi sekizden yüzde kırk üçlere çıkmış bir ülkeyiz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte toplam sekiz yüz milyar lira olan borcu iki trilyon sekiz yüz milyara çıkarmış bir ülkeyiz. Biz pandemide doğrudan vatandaşlarına bir milyar dolar dahi verememiş bir ülke, bir siyaset tarafından yönetiliyoruz. Türkiye'de pandemi dönemi sonrasında yüz binlerce esnaf kepenk kapatmıştır. Türkiye'de bugün az önce rakamları verdik. Genç işsizlik, her üç gencimizden biri işsizdir. Kadın genç işsizliği iki kişiden bir kadın, her iki kadından bir genç kadın işsizdir. Şimdi
Hüseyin Bey'in bulduğu bir sonuç var bu son araştırmasında.
evet.
Ee, görelim onu bir arkadaşlar. Gençlerin yüzde kaçı, yüzde altmış iki virgül üçü diyor ki fırsatım olsa yurt dışına giderim diyor.
Evet, bu rakam, ben Hüseyin Bey'inkini şimdi gördüm. Birçok araştırma şirketinde benzer, e, demek ki bu doğru bir rakam olduğunu gösteriyor. Birçok araştırma şirketi böyle. Benim bununla ilgili daha önce de yorumlarım olmuştu. Halk T V'de de yaptım o yorumu. Ben bütün vatandaşlarımıza buradan sesleniyorum. Türkiye'nin şu tablodan daha büyük bir beka sorunu olamaz.
Çok haklısınız. Çok haklısınız.
Bir ülkede, bir ülkede her üç gençten ikisi, soru da aynen şöyleydi değil mi Hüseyin Bey? Eğitim ya da iş nedeniyle fırsat bulursanız evet, ülkeyi terk eder misiniz? Adam hiç fark etmez, ederim diyor. Üç gençten ikisi söylüyor. Ülkede her üç gençten ikisinin ülkeyi terk etmek istediği bir yerde kalkınma olmaz. Gelecek olmaz, istikbal olmaz.
Ve genç olmak tatlı olmaz.
Ve genç olmak da tatlı olmaz. Genç olmak tatlı olsaydı, bak genç tatlı olan yerin neresi olduğunu biliyor.
Evet.
Avrupa'yı tatlı görüyor genç. Orada özgürlük yaşayacağını biliyor. Orada demokrasi olduğunu biliyor. Orada refah olduğunu biliyor.
Şimdi bir de gençleri konuşurken yani Sayın Nebati o şeyi bilmez. Bu sosyal medya ve teknoloji devriminden sonra gençler dünyanın neresinde hayatın tatlı olduğunu, neresinde zindan ve cehennem olduğunu çok iyi ayırt edebiliyorlar. Bir telefon yetiyor. Bir telefon yetiyor. iki üç tane sosyal medya ağına girmek yetiyor. Şimdi Nurettin Nebati'nin bugün yaptığı konuşmayı ben dinledim. Bakın üzülerek söylüyorum. O konuşma, o üslup sabah kuşaklarındaki programlardaki üsluptur. Bir Hazine ve Maliye Bakanı ekonomi sadece rakam değildir deyip hiçbir rakamdan bahsetmeden ekonomik tahlil yapamaz. Türkiye seksen dört milyonluk hala dünyanın en büyük yirminci ekonomisi olma konumunu sürdürmektedir. Bu ekonomiyi babamın akaryakıt istasyonu vardı, o yüzden ben enerjiyi anlarım. Dayımın oteli vardı, ben o yüzden turizm anlarım diyen birisine veremezsiniz.
Öyle mi demiş Nebati?
Öyle onları söyledi tabii. Bak ben daha öteye giderek söyleyeyim.
Babamın petrol istasyonu var, enerjiden anlarım.
Akaryakıt istasyonu var, ben enerjiden anlarım. Dayımın oteli var, oraya ortağız, ben turizmden anlarım demiş bir insandır. Bakın bu, bu bunlar utanç kaynağıdır. Yurt dışında yaptığım ziyaretlerde ilgi görüyorum, ilgi çok büyük diyor. Bak ben o toplantılara İnan Bey defalarca katıldım. Ben bankada genel müdür muavinliği yaptım.
Şu bürokratları alaşağı ederiz dediği yatırımcılarla yaptığı toplantı.
Onu da söyleyeceğim. Aynen öyle. O, o da, o da büyük rezalet bu arada.
Çok
Hı hı.
Yani bir ülkenin, bak, bak büyük rezalet.
büyük hem de.
Bir ülkenin bakanı kendi devletini bu kadar yere atıp yere düşüremez ismini.
Onu düzeltti bugün gerçi.
Ya işte şimdi yarın da, yarın da bugün söylediklerini düzeltir.
Bürokrasideki engelleri aşarıza getirdi.
Yani Sayın Nebati için düzeltme cycle hiçbir zaman değişmez. Çünkü her gün tabii tabii bir gün sonra düzelteceği yeni sözler söyleyeceği için o sürekli biz düzelterek gideceğiz Sayın Nebati ile.
Yani o da onun yanlış olduğunu görmüş.
Şimdi faizden ve kur kıskacından ülkeyi kurtardık elhamdülillah diyor. Ya bak yazık günah. Az önce yine siz verdiniz zannediyorum örneği. Türkiye Haziran ayında bundan dokuz ay önce uluslararası borçlanmada yüzde beş faiz ödedi. Bakın arkadaşlar yani üç sene, beş sene, on sene önceden bahsetmiyorum. dokuz ay önce Türkiye Cumhuriyeti hazinesi iki milyar dolardı yanlış hatırlamıyorsam. iki milyar dolarlık ihracı yüzde beş faizle yaptı. Bundan bir ay önce sukuk ihracını yüzde yedi ile yaptı. Bundan üç gün önce yeni borçlanmayı, üç, iki, yine iki milyar dolar borçlanmayı yüzde sekiz nokta yetmiş ile yaptı. Ben size çok basit bir hesap söyleyeyim. Türkiye'nin dış borçları dört yüz elli milyar dolar düzeyinde üstad. Eğer Haziran'da yüzde beş olan faiz, ödediğiniz faiz dört puan artmışsa bu her yıl bu ülkenin dış borca ekstra on sekiz milyar dolar ödemesi demek. on sekiz milyar dediğiniz dolar dediğiniz para hemen hemen üç yüz milyar Türk lirası demek. Bu ülke, bu ülke beş milyon istihdamın olduğu tarım sektörüne yirmi dokuz milyar lira ayırıyor.
Korkunç bir rakam.
Bu ülke sözüm ona çok sosyal yardım yapan AK Parti hükümetlerinin sosyal yardımlara ayırdığı bütçe altmış yetmiş milyar lirayı geçmiyor. Sadece safsata bir para politikasını saplantı biçiminde faiz düşerse enflasyon da düşer diye söyledikleri için bugün Türkiye kura ve faize mahkum kaldı.
Serkan Beyciğim özür dilerim. Şuna ne dememiz lazım? Şuna ne dememiz lazım?
Buyurun.
iki milyar doları yüzde sekizle e, e, borçlanan bir banka yüzde on dörtle piyasaya para verecek. T L'de.
Şöyle, şöyle yüzde on dört ile parayı, tabii yüzde on dört T L fonlamasını Merkez Bankası'ndan kullanıyorlar.
T L'de. İflas.
yüzde sekiz nokta yedi dolar borçlanmasıdır üstadım.
Tabii o müthiş bir maliyet aradaki fark.
Biz, biz evet, finansçılar açısından, bu işin içinden gelen birisi olarak söylüyorum. Finansçılar açısından yurt dışı borçlanmanın Türk lirası faizdeki eşleniğini bulurken swap piyasalarındaki rakamlardan faydalanırız.
Burada yüzde kırkı falan geçiyordur herhalde.
yüzde kırk yedi.
Yüzde kırk yedi değil mi?
yüzde kırk yedi.
on dört ile satıyorsun, kırk yedi ile alıyorsun.
sekiz, yani yurt dışından yapılan borçlanmanın, bu sekiz nokta yedilik iki milyar dolarlık borçlanmanın Türk lirası faiz karşılığı yüzde kırk yedidir.
Korkunç bir şey. Akıl dışı
Peki.
Bu ülke, ben bir şey söyleyeyim.
işler bunlar yani.
Bu ülke iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi üç yıl Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde ortalama bir nokta sekiz büyüdü. iki bin yirmi bir yılında ağır bedelle şişirilmiş bir yüzde on bir büyüme yaşadık. Ona rağmen dört yılın ortalaması yüzde dört büyümedir. yüzde dört büyürken yüzde kırk yedi ile T L faizi, yüzde sekiz nokta yedi ile dolar faizi alırsan yaptığın şey şudur. Çocuklarının geleceğinden çalıyorsun. İstikbalinden çalıyorsun. Alenen hırsızlık yapıyorsun geleceğinden, istikbalinden ve çocuklarından. O yüzden o genç burada durmak istemiyor. Burada hayatın onlardan sonra bile kötü olacağına inanmaya başladı. Tamam mı? Allah'ın izniyle düzelteceğiz. Bunların hepsini yoluna sokacağız. Bunlar için uygun para ve kamu maliyesi politikalarını, bankacılık politikalarını, üretim politikalarını yapacağız. Ama bugün gençleri umutsuzluğa düşün, düşüren Nurettin Nebati gibi birinin Türkiye Cumhuriyeti'nin Hazine ve Maliye Bakanı olmasıdır.
Maliye Bakanı olması.
Peki. Selçuk Geçer'e soralım. Selçuk Bey, tablo bu iken Nurettin Nebati bunu nasıl söyleyebiliyor bu ülkede?